Aşık Veysel gözlerini açtırmadı. Ama bir şikayeti vardı.
Doldurup bade sunarken.
Günlerinin büyük benden geçiyordu.
Gözleri görmüyordu ama gönül gözüyle dünyayı gören tek insandı.
İşleri de durduruyor. Ha, şuraya çıkmış kurban.
Vallahi ne söylesem yalan söylerim. Çok üzülüyorum, çok çok. Çünkü herkes gidiyor, ben katılamıyorum. Vasiyetim yok. Orada mezar yerim hazır. Hazır. Doğum günün yanında.
Babanın yanında.
Evet.
Hazırlandı mı mezar?
Yani yeri belli.
Yeri belli.
Ölürsem hemen götürüp buraya koyacaksınız.
12. ayın işte 12'siydi. Biz hastaneye götürdüm ben. Tansiyonuyla düşmüştü. 7 ile 5 ile götürdüm. Acilde ondan sonra saat 1'e kadar kaldı şeyde, yoğun bakımda. Yoğun bakımdan sonra yukarı çıkarttılar. Tam 1,5-2 ay kaldık hastanede. Her gün gittim geldim. Ondan sonra da çıkarttık.
Birlikte yapardık. Çok büyük bir anısı.